Biz hazırlar, hazırlıklarımız tamamlandı şu anda. Artık programımıza, düğünümüze başlıyoruz. Çiftlerimiz hazır. Alkışlarınız eksik. Şöyle alkışlar kocaman bir şekilde gelsin mi efendim? Hepiniz hoş geldiniz. Teşekkürler. Şöyle biraz daha canlı, kuvvetli lütfen. Evet, tabii alkışlar susmayacak. Koridorumuz uzun. Onlar buraya gidene kadar lütfen biraz daha. Efendim biraz daha şöyle alkışlar canlı olsun lütfen. Teşekkürler. Sağ olun. Evet, son olarak her yerden gelsin alkışlar. Son olarak lütfen.
Ben de kaybolanı sende bulmak güzel, yitip unutulanı sende görmek güzel. Güzel demek yetmez, muhteşem olmalıyız. Bakir bir yere seninle varmalıyız. Bir umut gözlediğim, yıllardır beklediğim, kalbimin sahibisin sen. Çırpınıyor yüreğim, ferman buyur ölürüm, ömrümün sahibisin sen. Duy şu kalbimin vurduğu sesi, dilerim bitmesin bu tutku sevgi. Kulak ver dilimden dökülen sözlere, bir söz bir evet bana versene. Evlenir misin benimle?
Evet efendim, dans etmek isteyen misafirlerimizi piste alalım. Dans etmek isteyen herkes buyursun.